Gökdoğan kanalına hoş geldiniz. Haberimizi izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en stratejik ateş destek vasıtalarından biri olan T yüz elli beş Fırtına obüsünün yeni modeli olan Fırtına iki, seri üretime geçiyor. ASELSAN ve birinci Ana Bakım Fabrikası işbirliği ile geliştirilen yeni nesil Fırtına iki kundağı motorlu obüs sisteminin seri üretim faaliyetleri, motor konusundaki tedarik probleminin giderilmesinin ardından başlıyor. Fırtınaya güç verecek motor, Almanya ve Ukrayna haricindeki bir batı ülkesinden temin edilecek. Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı için toplam yüz kırk adet T yüz elli beş Fırtına iki kundağı motorlu obüs sistemi üretilmesi planlanıyor. Yeni nesil Fırtına Obüsü projesi kapsamında ASELSAN, elektrik tahrikli kule ve namlu yönlendirme birimi, obüs atış kontrol sistemi, tam otomatik mühimmat doldurma sistemi, barut koşullandırma birimi, iklimlendirme sistemi ve sarp uzaktan komutalı silah sistemi donanımlarını başarılı bir şekilde Fırtına iki obüsüne entegre etti. Bu kapsamda yeni nesil Fırtına obüsünün atış testleri, iki bin on sekiz yılı içerisinde başarıyla icra edildi. Motor konusundaki problemin de çözülmesiyle birlikte yeni nesil Fırtına obüsünün, ASELSAN tarafından geliştirilen kule sistemleri ve gövde görev donanımları ile birlikte, birinci Ana Bakım Fabrikası'nda seri üretime geçmesi bekleniyor. Şu ana kadar yaklaşık iki yüz seksen adet üretilen T yüz elli beş Fırtına obüsleri, M K E kurumu tarafından geliştirilen top ve mühimmat ile, Roketsan tarafından geliştirilen dipten yanma ünitesi sayesinde, kırk kilometre ve üzeri menzile kadar atış yapabilmektedir. Güneş Harekatı, Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı, Bahar Kalkanı Harekatı gibi birçok operasyonda kullanılan T yüz elli beş Fırtına obüsü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en stratejik atış destek vasıtaları arasında bulunuyor. Fırtına obüsünün ihracatında, motor konusundaki tedarik probleminin çözülmesiyle birlikte, herhangi bir engel kalmıyor. Türkiye daha önce iki ülke ile yüklü miktarda T yüz elli beş Fırtına obüsü ihracatı konusunda mutabık kalmış, ancak motor problemi sebebiyle anlaşma yürürlüğe girememişti. Bu kapsamda yeni nesil donanımlar ile teçhiz edilen, Fırtına iki kundağı motorlu obüs sisteminin ihracat potansiyelinin yüksek olduğu düşünülüyor. Savunma sanayi ve bölgesel siyasi askeri gelişmeleri yakından takip etmek için lütfen abone olun. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.